2009'dan beri ben bu bahçede tarımla uğraşıyorum. Esas daha küçükken babam çiftçi olduğu için onunla birlikte de çalıştım Çukurca'da. Şimdi burayla oranın havası arasında epey değişiklik var. Orası aşırı sıcak. Akdeniz iklimini andırıyor. Bizim köyde mesela bütün ürünler yetişebilir. Şimdi narı sadece acaba burada nar olur mu diye deneme mahiyetiyle ektim ve verimini de aldım. Ama çileği 250 kökle başladım. Şu anda milyonlarca kök var burada. İki dönüme ektim, çilekler kendiliğinden çoğaldı. Mayıs'ın 18 ile 20'si arasında burada hasat başlanır. Aralık ayına kadar açık alanda hasat yapılabilir. 3 günde bir çilek toplanabilir aynı yerden. 7 veren olduğu için 3 dönem burada hasat yapılabiliyor. Ondan sonra da kar yağdığı için bu hasat bitiyor. Yok, şu anda çilek için çok verimli bir yerdir. Güney olduğu için güneşi görmesi lazım. Güneş bakımından durum iyi. Bir de yani suyun az gelişinden dolayı içine ağaçları dikerek bunların gölgede kalmasını sağladım ve gölgede hiç olmazsa suya daha fazla ihtiyaç duymaz diye şey yaptım. Çilek olduktan sonra yağmurlar yağarsa çilekleri bozar. Viskiyeyle sulandığı zaman bozar. Yoksa yağmurlar az yağarsa herhangi bir etkileme yapmaz. Yani gelen müşteri çoğu zaman kendisi toplayıp alabiliyor. Gençler zaten tarımdan kaçtı. Herhangi bir şey yok. Yaşlı kesime kalmış. Yaşlı kesim de birkaç sene sonra öleceği için bu tarım kökten biter. Eğer serbest olsaydı buraya Hint keneviri ekilebilirdi. Hint kenevirinden mesela dünyanın şeyi üretilirdi. Ama böyle bir imkan da sunulmuyor buraya. Mesela safranın kilosu 600-700 bin liradan satılıyor. Eğer buraya öyle bir imkan sağlanmış olsaydı bunun suya da fazla ihtiyacı yok. Hiç olmazsa buradaki insanlar kendi geçimlerini sağlayabilirlerdi. Bu gidişle şamran gelmezse bölgenin gelecek dönemlerdeki şeyi, tarımı bitmiş sayılır. Ağaçların da, asırlık ağaçlar da hepsi kurur ve gider. Beni en mutlu eden şey burada bir yeşilliğin olması, buranın çölleşmemesi. Yani benim tek gayem buranın çölleşmemesidir. Hatta dağlara bile kayısı çekirdeklerini götürüp atıyorum ki yeşersin orada, dağlar bile yemyeşil olsun. Taşınma toprakla doldurulmuş taşlık alandır. Haftada bir buranın sulanması lazımken 20 günde, 25 günde bir su verildiği için Edremit'in yarısının bir kısmı su aldı, yarısı da suyu almadı. Ama muhtarlıklara celp göndermişler ki su paralarını istiyorlar şirketler.
Bu daha önce devlet su işlerinde olduğu için devlet su işleri az da olsa bununla ilgileniyordu. Şu anda şirket olduğu için bunlar sadece kendi paralarını düşünüyorlar. Acaba bir ağaç yaşamını devam ettirebilmesi için ona su verilmezse o meyveyi tutabilir mi? Üzerinde meyveyi tutmaz. Ağacın yaşaması için ilk önce ona yeteri kadar suyun verilmesi lazım. Ağaç eğer su verilmezse kendi yaşamını devam ettirmesi için kendi meyvesini döker. Acaba bu çiftçi neyi kazanıyor da bu su parasını nerede karşılar?